Selamlar. Bakın arkadaşlar. Bu akşam karşınızda iki tane süper Alfa ile çıkmış bulunmaktayım. Bir tarafta yüz kırk beş Q V var. İnanılmaz, e, artık ender bir araç. Hani koleksiyon değeri bile var artık bunların. E, yüz kırk beşler var ama Q V orijinal fabrikadan çıkma Q V yok. Derken bir alfamız daha geldi. Sanırım M K bir. Evet. Gel gel. <laughs> Gel. Fark etme öyle, gel. Jantlara bak. Allah'ım Allah'ım. Müthiş. Bir alfamız daha geldi. Mustafa abi bir el salla bize.
İyi akşamlar cümleten.
yüz kırk beş Q, Q V'mizin sahibi Mustafa abi. Burada da yüz elli altı M K iki bir dokuz J T D M vagon bir araç. Şu da İtalya'daki e, plakasıydı. Ama artık Türkiye plakası var üstünde. Zaten sesten de anlıyorsunuz. Gır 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 gır. Neyse. Şunu durduralım. Durdurduk. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. El sallayın, el sallayın.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Vallahi Allah razı olsun.
Hamdolsun biz de iyiyiz.
Bak gerçekten bugün yaptığını abi kardeşe bak. Cihan abi.
El salla. El salla birader.
Abi.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> İyi abi, plakalı getirem. Kendim geldim, plakalı getiremedim abi ya.
Ya boş ver, sen gel de. Hiçbir şey önemli değil. Hiçbir şey önemli değil. Baksana şuraya üç tane alfayı koyduk. Arkadaşlar bizi alfalarla yalnız bırakın. Biraz şöyle önümüzü açın. <laughs>
Ama şimdi ben kendi arabamı getiremedim.
Olsun.
Ama bu araba benim eski arabam.
Öyle mi?
Evet.
Bu ne?
<laughs> iki sıfır.
Şey, düz şey vites.
Düz.
Harika. Harika. Üç tane birbirinden güzel alfa.
Mustafa abi. Yaptırdığım araba bu.
Birbirinden özel.
Hepsi birbirinden özel.
Bulunmaz Hint kumaşı.
<laughs>
Bir yay istiyor
Değil mi? Ya istiyor değil mi abi?
Şöyle yandan alalım. Bu da müthiş bir araba. Farlar mercekli. Jantları da farklı bunun jantları da öğreniriz şimdi detaylarını. Müthiş. Görsel harika ya. De, de, derileri müthiş. Abi çok iyi ya. İtalyanlar araba yapıyor ya.
Mustafa abi nasıl?
Yonca orijinal galiba.
Değil mi?
Evet.
Mama Ha eski.
Atmış.
Momo jantlı siyah benziyor.
Şimdi şundan bir başlayalım. Bu jantlar ne?
Bu benim Momo jantlıya benziyor değil mi?
Speedline.
Speedline.
S- Speedline.
Çok hafiftir. on yedi.
Kaç inç?
on yedide çok hafiftir.
on yedi.
on yedi
E
iki yüz yirmi
inç.
T.
beş kırk beş on yedi var üstünde.
Müthiş, yani görsel olarak müthiş.
Asimetrik beş. Ben bu jantı Tekirdağ'dan gittim aldım.
Eagle F bir.
Abi İstanbul'u bilir misin Cihan abi?
Az çok. Yani ismen.
İstanbul'dan eee Anadolu yakasından Esenyurt'a kadar dur kalkta gittim cumartesi günü.
Bir sağ ön sorun.
üç dört saat sürdü.
Ha. Plastik kaynak bir kere denendi.
Sonra bir saate Tekirdağ'a gittim. beş saate gittim.
Evet.
iki saate geri geldim.
<laughs>
Öyle aldım.
Tampon.
Hayırlı uğurlu olsun. Yandaki Q V'ler de farklı. Onlar sanırım orijinal.
Sadece kadar ama böyle böyle ayaksız
Orijinal. Yoncalar orijinal abi.
Belli. Belli.
Bunlar şeyin ki orijinal mi?
Fa- farlarda mercek var.
Evet. Orijinal orijinal çalışıyor.
Tofaş'ınkine benzettim. Ben Tofaş'ınkini takmıştım.
Yok yok.
Yo, onlar orijinal.
Bana bulunmuyor.
Yani Tofaş
Farlar da orijinal mi?
Farlar orijinal, İlker Kemal yapımı.
Farlar da orijinal. Müthiş. Şimdi Mustafa abi sen sendeyiz abi, gel.
Abi senin araba da maşallah. Bende bir şey yok.
Yaklaş.
Resimlerden çok daha farklı.
Seni şöyle alalım. Bu jantlar ne abi?
Orijinal e, Mito jantı on yedi.
Mito jantı.
iki yüz on beş ön, iki yüz yirmi beş arka.
Senin farlar orijinal mercekli.
Orijinal mercekli.
Bu araba e, yüz kırk beş Q V.
Q V iki sıfır.
Bundan artık çok yok.
Çok yok artık beş tane altı tane ya bulursan ya bulmazsan.
Koleksiyonluk bir değeri var.
Safi benzinde kullanılıyor. Ufak tefek iç değişiklikleri yapıldı.
Şöyle yandan alalım.
O kadar işte, başka bir şey yok.
Şöyle koltuklar falan müthiş ya.
Değil mi? Çok güzel duruyor. Yani uyumlu. Direksiyonla direksiyonla.
Abi. Şöyle açalım.
Lastik Kumo X'te değil mi? Aynen.
Evet. İyi lastik.
Ya bir ricam var.
Evet, fena değil.
Telefondan falan bir ışık tut, tutsana da şuna. <laughs> Şöyle. Ya müthiş. İçi falan. Mustafa abi ya bir yüz kırk beşin bu kondisyonda yani kalmış olması çok enteresan değil mi abi ya?
Enteresan. Aynen.
Bir tane çizik bile yok şöyle göğüste falan.
Ben ben bugün ben bugün kullandım. Biraz yüz kırk beşe karşı bütün hücrelerim değişti ya. <laughs>
Çok acayip bir araba.
Evet.
Çok acayip bir araba. Bunun yani yoldaki
Hafif bir de değil mi?
Evet.
ataklığı da çok acayip.
Bir direksiyonu değiştireceğim. Ne yapacaksın abi? Ya M K iki yüz kırk yedi yapacağım. Bakacağım bakalım. Ama M K iki yüz kırk yedi aklımda var.
Şimdi sıra geldi bu arabaya.
Senin araba. Evet. Seni de ben çekeyim abi.
O arabaya göre büyük yani.
Baba sen çek beni de hadi.
Abi şimdi bu araba ne? Dizel ama ne?
Bu araba ne? Bu
Evet.
Şimdi senin tek yan sanayide benim.
araba Doblo motorlu. <laughs> Tabii Doblo motor ama biraz farklı.
Sana göre.
Düz Doblo değil.
Ya altmış
Ee, yüz kırk beygir üç yüz beş tork orijinalde.
yüz elli altının bol direksiyonları var ya.
Ufak bir yazılım yaptık.
<laughs> Benimkini sürekli enjeksiyon diyor.
yüz yetmiş beygir üç yüz altmış tork oldu.
Zaten eski otuz üçlerin falan ahşap direksiyonları var.
Yani bunu dyno'da ölçmedik. Bize söylenen bu. Ee, bu da bir, yani ekstra bir parça yok üstünde.
Ama o bence olmaz.
Sonradan takma hiçbir şey yok.
Bence enjeksiyon zaten yüz kırk yedinin işte
Fabrikadan nasıl çıktıysa o hal, hal haliyle.
Ben ben de ufak bir ek, bir şey ekleyeyim.
Jantları da orijinal.
Ee, yüz kırklık dizeller sadece iki bin beşler ve iki bin altılarda geldi. iki bin dörtte yüz kırklık dizel yoktur mesela.
Doğrudur. Bu iki bin beş.
İşte iki bin beş olduğu için bu deri göğüs. Deri göğüs olduğu için yüz kırk.
Aynen.
Ya buna bakalım.
Bunun koltuklarına şöyle bir şey yaptık ama bunlar geçme. Orijinali böyle. Gel baba, çek baba. Bu da şey böyle kondisyon olarak pırıl pırıl yani.
Çok iyi.
Bir şey
Keşke benim yeni aldığım da böyle olsa.
böyledir ya. Yapılır ya da.
Ya boyası böyle değil abi. Senin bu boyası bayağı iyiymiş bence.
Bunda birkaç parça boya var. Haricinde bir şey yok ama aile arabası işte. Arkası leş.
Evet.
<laughs> Ne ararsam burada. Hiç çekmeyelim onu. Çekme çekme.
Çok çok güzel.
<laughs>
Yok çok beğendim. Biraz moralim bozuldu.
Eyvah yok ya, niye öyle diyorsun ya?
Şey ya işte görsen aslında güzel böyle olur ama bu bayağı temiz kalmış Cihan abi.
Ben de bak üstü bunun artık yanmış. Bir şeyler yapacağım oraya. Böyle orijinal renginde bir kaplama bir şey istiyor yani. Yanlarda bir şey yaparım. Ee, bu arabanın farkı orijinal altı ileri.
Evet.
O çok keyifli işte. O gerçekten keyifli. Çünkü niye? Çok az bir e, gazla altıncı viteste çok rahat yüz otuz yüz kırk kilometre bandında arkana yaslanıp yolculuk yapabileceğin ailenle öyle bir araba yani.
yüz, yüzle giderken altıncı vitese kaç oluyor hız? Devir.
Ee, atamıyorsun, bo- boğuluyor.
Bu oluyor.
Evet.
Anladım. Çok düşüyor yani.
Yani evet.
<laughs>
yüzle ve vites beşte gideceksin.
He, yüz yirmiye çıkınca altıya alacağım bu sefer. O zaman kaç oluyor?
Evet, evet.
Bu da şey kompozit galiba.
O da yüz,
Kompozit.
yirmide
yüz yirmi falan da iki bin devirde falan oluyor.
çok iyi.
Yani çekeriz bir şey videoya.
O sendeki de
Tam hatırlayamam ama öyle yani çok şey oluyor.
Tamam çekelim. E, çok iyi.
Şimdi geldim yanınıza.
Araya araba var mı dükkanında?
Arkam boş. Şöyle bir kurulalım mı?
Olur.
A- aynen vites üç.
Üçüncü vites. Saat kaç?
Benim altmış.
Ha, benim seksen olmaz ki. Benim devir çok düşük oluyor o zaman.
Niye? Azıcık daha hı-, hızlanalım. Gel abi şöyle bir biraz daha.
He, seksen iyiydi. Araba geliyor. Aç istiyorsan araba var arkanda.
yetmişteyim ben.
Şerit aç.
Dur arkana arkana geçeceğim bir dakika.
Cihan.
Geçtim.
Heh. Abi üçüncü biz seksene kurulmamız lazım öyle bir hatta böyle abi. Yani bizim arabalar
Tamam abi gel. Gel gel abi gel.
şerit dörtte seksene kurulalım abi biz.
Se Tamam seksendeyim şu an.
İki korna yapacağım. Üç korna seksen önde şu an.
Tamam geldik. üç gazlıyoruz.
Tamam.
Çal abi.
Kornayla <laughs> yüz altmış.
Ama korkmuyorum ki ben abi. Ben alt devirden çıktım.
Gel abi gel. yüz seksendeyiz. Yalnız burada benim altı battı başlar.
Abi korktum abi.
iki yüz üstündeyim ben, ben şu an. iki yüz on. iki yüz ondayım.
Abi ben korktum zaten ya.
iki yüz yirmiye geldim ama önüm. Giulietta mı o ya? Kaç lan?
Giulietta. Giulietta. Ya çekilsene ya.
Bizim devir düşük kalıyor abi.
Giulietta'cı.
Yürüyemiyor.
Giulietta'cı. Düşürdün beni. Neyse bekliyorum sizi.
Tamam. O, o devirde biz yürüyemiyoruz abi.
Neredesiniz be?
Geliyoruz ya. Ben en son yüz seksende yüz doksanda bıraktım zaten. O devirlerde. Ben de yüz doksan. Bir zaman olmuyor, yemiyor yani.
iki yüz yirmide bıraktım ben, ben de.
O devirlerde bizde yemiyor abi. Sizin alt kalıyor, senin tork bizi yiyor zaten.
Korkmadın değil mi?
Yok canım.
Tamam.
Ali abi konferansta mı?
Ali
Nereden dönüyoruz şimdi?
ileriden kavşa şeyden e, havaalanından döneceğiz.
Ali abi konferansta mı?
Ali.
Evet evet.
Ha tamam.
Ha burada burada.
Duyuyorum.
Abi neredesiniz ya?
Tamam, sorun yok.
<laughs> Hadi artık gaz gazlayın biraz.
Abi geliyoruz yavaş yavaş biraz arabalar ya. Ne oldu sende?
elliye indim abi.
Siz nereye gittiniz oğlum? <laughs> Allah Allah.
<laughs> Ha gör, gördüm. Gördüm sizi.
Ama o devirde yemiyor bizde abi. Bizim devirimiz çok düşük kalıyor.
Dur tekrar kalkarız şimdi.
Yok kuşta olmasın.
Mesela üçüncü vites, üçüncü vites mecbur bizim dört bin devire yakın olmamız lazım. Gel gel.
Geldim. Ya siz kendinizi istediğiniz şekilde kurun, ben gazlayacağım.
Bak bu devirlerde biz hayatta kalkamayız yani. Abi üç korna yapacağım. Gel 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 gel. Şöyle e, yakına gel.
Geldim.
Ha. Şu anda güzel.
Devrim bitti.
Gelin böyle. Tamam şu an bizim varyatörü açması lazım.
Gazlayın.
Neredesiniz ya?
Yanındayım ben.
E tamam tamam. Gelelim abi. Ben geldim.
Dörtlesem mi ne yapsam? Ha.
Dörtleme.
Çalıyorum. Üçte. Yürü be, sese bak Mustafa abinin.
on beş jant olsa geçecek he.
Harbiden ha.
Geçecek yani.
Abi Q V felaket bir araba ya.
Ben çektim. Abi.
Çektim abi. Ya ben yine iki yüz oldum.
Çıkacağız buradan.
Yine iki yüzün üstündeyim ben. iki yüz onda frene asıldım. Mustafa abi yalnız bir şey diyeyim mi sana? Ciddi ciddi yürüyorsun abi.
O jantlarla, o jantlarla.
Bak o jantlarla var ya müthiş geldin ya.